Kafasını bulandırmaya, gönlünü karartmaya çalışan bu tür hezeyanlara emin olunuz başka ülkelerde bir gün bile izin vermezler. Türkiye'de demokrasi, çoğulculuk ve çok seslilik sıkıntı değil, demokrasinin istismarı, ideolojik bağnazlığın gözde olması sorunu var.
Niye özgürlük var? Ulan var mı ya?
Milletimizin moralini bozmak için gece gündüz çalışanlar terör örgütleriyle, medyasıyla, siyasi teşekkülleriyle gün gelecek zenginlikte ve nefret çukurlarında boğulup gideceklerdir.
Özgürlük varsa biz niye bu haldeyiz o zaman? Diyor ki bak, mesele değil Türkiye'de özgürlüğün olmaması değil, çok fazla olması. Bunu bile bize çok görüyorlar ya. Yani artık diyor ki hiçbir şey söylemeyin.
Bir dönem kendilerini ülkenin tek sahibi sanan, hala da aynı kibirli tavırla hareket eden bu hastalıklı zihniyet sahiplerine diyorum ki, düşün artık milletin yakasından. Her darbenin, her vesayetin arkasında siz vardınız. Her kaosun, her kargaşanın arkasında siz vardınız. Milletin değerlerine, mukaddesatına, onuruna yapılan her saldırının tetikçisi sizdiniz. Yıllardır yaptığınız işin adı gazetecilik değil, kıyamet tellallığıdır. Ama artık bu devir sona erdi. Ülkemiz sadece koronavirüsten değil, aynı zamanda bu medya ve siyaset virüslerinden gibi yerde üç yüz elli
Murat yine
Yani önüm.
civarı devreye soktu.
Ha inşallah.
Kısa çalışma ödeneği izne çıkartılmış olan çalışanlarımıza da aylık bin yüz yetmiş lira hizmetine sunuldu.
Öyle ya daha gece. O yüzden diyorum madem üç yani anlayan.
Kredi bu pakete yaklaşık yirmi bir milyar kırk bir milyar lirayı bulan
E şimdi olunca anam dedi zaten.
Sır.
hayvan yetiştiricilerimizi, gıda sektöründe faaliyet yürüten firmalarımızı desteklemek için tüm imkanları kullanıyoruz. Hazine aralarından, özellikle arazilerinden ekilebilir olanları tarıma kazandırmak için ilgili kuruluşlarımız hazırlıklara başladı. Salgın sebebiyle dünyada yaşanabilecek tarım ve gıda ürünleri sıkıntısından Türkiye'nin etkilenmemesi için tüm tedbirleri alıyoruz. Kamu olarak tüm sektörleri desteklemek için tüm imkanlarımızı sefer maalesef özel bankalar bu süreçte
Ha çünkü hem para olmayanlığı için hem de diğer ülkeler de kendi hakkını aç bırakmamak için talep yapamaz. Anladın mı? Mesela bir et azalıyordu. Ahmet ne yapıyor dedi?
özel bankaların da üzerlerine düşenleri yapmasını bekliyoruz.
İthal et, ithal ettim et.
Evet.
Getirdi piyasaya verdi.
Hamdolsun bu sancılı dönemi başarıyla geride bırakacak ekonomik altyapıya sahip bir
E şimdi adam da aç. Sana vermez ki kendi hayvanını. Mecbur gerek üretesin.
Doğru.
ülkeyiz.
O yüzden yani bu doğru olmuş.
I M F programı başta olmak üzere ülkemizi mihnet altına sokacak hiçbir dayatmaya boyun eğmeyeceğiz.
Aklı varsa hayvancılığı, tarımı. Ama sana bir şey söyleyeyim mi? Önümüzdeki üç sene içinde bak ben burada sana söylüyorum Ahmet.
Türkiye'yi yeniden bu cendereye sokmaya kimsenin gücü yetmeyecektir.
Şimdi tarlalar birken beş olmazsa
Attığımız ve atacağımız adımlarla Hiçbir kesimi sahipsiz bırakmamakta, ortaya çıkan yükü adil bir şekilde paylaşmakta kararlıyız.
gel bana iştirak olsun. Tarla. Çünkü tekrardan Ahmet tarıma, hayvancılığa
Dönecek.
Milletimiz Gazi Mustafa Kemal'in İstiklal Harbimiz sırasında çıkardığı
dönüş olacak. Şimdi niye köyde arsa ucuz baba? Ne eken var, ne biçen var, değil mi?
Tabii.
Hepsi gelmiş şehre.
tekalifi milliye emirlerine sahip çıkarak vatanının kurtuluşu için fedakarlık yaptı.
Örnek. İşte çoluğu çocuğu çalışmaya başlamış. Kendi zaten devlet kapısına işe girmiş.
Bugün de milletimiz aldığımız tedbirlere riayet ederek başlattığımız Biz Bize Yeteriz yardım kampanyasına katkıda bulunarak aynı asil tavrı gösteriyor.
E sen şimdi bu evin rahatlığına alışmışsan köyde kalır mısın? Hop doğalgaz, hop sıcak su, değil mi? Aç su. Eskiden böyle bir şey var mıydı? Yok, git suyu taşı getir bilmem ne yap falan fistan.
Bunlar gönüllü kampanya.
Millet ne yaptı? Köylerin hepsini Ahmet boşalttı.
Kampanyamıza şu ana kadar yapılan bağış tutarı bir milyar
Tarım yapmadı.
Şehirlere geldi.
altı yüz on iki milyon lira olmuştur.
Yapmayınca mesela köylü köyde kalmadı ya. Ben hatırlıyorum
He he.
Buradan milletimin her bir ferdine bir kez daha şükranlarımı sunuyorum.
Refik'in ortağımın yeğeni baba çoban kaçıyordu, şehre geliyordu. Hayvanları bırakıp. Demiş niye burada böyle bir hayat var, ben dağın başında kurtlar bilmem neler, ben orada niye kalayım yani?
Aziz milletim, Türkiye ilhamını medeniyetinden alan bir hamiyet, bir vefa, bir adalet, bir vakar devleti.
Bu hayvanları ben niye güdeyim? E şimdi öyle olunca bu sefer niye baba bunlar vardı?
Bizim medeniyetimizde insana hizmet için çalışmak, insan hayatı için
Markete gidiyordun Ahmet, markette her şey vardı. Değil mi?
Evet abi.
mücadele etmek mukaddes bir görev.
Bulgur da vardı, et de vardı, yoğurt da vardı, peynir de vardı.
Bugün bu mücadeleyi
Tabii tabii.
Yapmaz.
Verirdin parayı alırdın.
seksen üç milyon milletimizle birlikte veriyoruz.
Niye yapasın?
Salgının üstesinden de aynı anlayışla geleceğimizden şüphe duymuyoruz.
Ama şimdi kaynaklar azalınca, örnek veriyorum baba.
Yeter ki kurallara uyarak bu dönemi en az kayıpla ve en kısa sürede geride bırakabilelim.
Köylü artık mesela diyecek ki yok anca sütüm bana yeter. Anca benim peynirimi yapayım, şunu yapayım, bunu yapayım. O zaman Pınar süt nereden bulacak?
Bir süre daha sabredeceğiz. Ondan sonra inşallah hep birlikte felaha
Sütü, yoğurdu, peyniri. Anladın mı abi?
Evet abi.
kavuşacağız.
Yani az bulacak. Az bulduğu için o pahalanacak.
Gün birlik olma, dayanışma, yardımlaşma, kardeş olduğumuzu dünyaya göstermek.
Bir şey pahalanınca sen diyeceksin ki ya Murat ben niye şehirde kalayım? Gideriz babam, iki tane ineğimiz olsa zaten kaç kilo peynir yapıyor. Onları yapıp satsak bize
Gün salgınla mücadele ederken
Yeter.
yeter diyeceksin.
dağlara yaslanırcasına
Tekrardan
Şöyle.
ümidimize ve sabrımıza yaslanma, vakur ve onurlu duruşumuzdan taviz vermemek.
e şimdi köye döneyim desen bugün bin liraya iki bin liraya dönümünü sattığın yeri adam sana ne diyecek?
Acımızı birlikte kalbimize gömüyor, ümidimizi birlikte taze tutuyoruz.
Çünkü sen bir de geri dönüşsen baba. Sen satarken niye sattın? Bir daha geri gelmemek için. Kendi kafanda ne dedin? Lan bitmiş bunlar zaten.
Sabrımızı da birlikte zafere dönüştürmek için elimizden geleni yapıyoruz.
Ne tarımı ne marımı dediğin için bin liraya iki bin liraya sattın. Değerini bilseydin satar mıydın?
Sizlere evde kalın, sabredin, kurallara uyun derken nasıl zorluklarla karşı karşıya bulunduğunuzu elbette biliyorum.
Ama döndüğün zaman adam ne diyecek? Oo Hasan Bey sen iki bine sattın ama o günler eskide kaldı. Şimdi alıyorsan on lira yirmi lira.
Evinden çıkamayan, büyüklerinin elinden tutup parka
Anladın mı beni Ahmet?
Evet abi.
gidemeyen yavrularımızın gözlerindeki üzüntü yüreğimizi burkuyor.
Tarla.
Okulunu, arkadaşlarını yaşamayan, namazını camide cemaatle kılamayan, kahvehanede arkadaşlarıyla sohbet edemeyen vatandaşımızın hastalanana
Ziraat Bankası. Dönümü üç bin lira. Bedava ha. Açtım Ahmet'e, dedim Ahmet enişte. O köylerin hepsini Ahmet biliyor.
Bilir tabii tabii.
geçmişe, özellikle doğum yapana
Kanal manal geçirirler falan diye.